Hepinize bugün Minecraft'ta sizlerle yorum atmayı unutmayın. Sağ tarafımdaki Kerem, sol tarafımdaki Oğuzhan arkadaşlar bu arada. Yani öyle işte yani. Neyse arkadaşlar, zaman kaybetmeden videomuza geçelim hemen. Ben arkadaşlar alt katı bitirdim işte, en son alt katı yapmıştık. Bugün madene ineceğiz. Şöyle göstereyim alt katımı. Böyle alt katı yaptım. Ondan sonra böyle tuzaklı sandıklar koyacağım yan yana. Öyle yapacağım işte, bir değişik bir şey. Neyse biz madenimize inelim. Yemeğimiz alalım. Şunu da alalım. Heh, şöyle. Madene gidelim arkadaşlar ilk. Ben madene gidene kadar arkadaşlar bu videodaki şunu demeyi unuttum. Bu videoda facecam olmayacak arkadaşlar. Bilmiyorum ya. Facecam olmasını fazla istemedim. Ben hemen bir madene gidip geliyorum arkadaşlar. Hızlıca hızlandırırım videonun burasını. Görüşmek üzere. Dur lan. Kapı buradaydı. Başla. Evet arkadaşlar, ben böyle bir yer buldum. Buradan hemen şöyle bir aşağı ineriz arkadaşlar. Şuradan kırabilirsem. Heh. Böyle aşağı inelim şöyle. Lag var. Abi her videoda bu olmak zorunda mı? Lag oldu ya. Arkadaşlar gene her zamanki video gibi ben şu lag'ı düzeltip hemen geliyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Lag'ı düzelttim herhalde. Şöyle bir devam edelim. Madenimize inme olarak. Buradan Kıralım. Güzel bir maden bulabilirsek böyle geniş. Bizim için çok iyi olacak da bu kazma kırılacak o zamana kadar. Neyse yanıma şey aldım, biraz da çubuk aldım. Bir tane taş kazma yaparız. Aha elmas bulduk. Oha elmas buldum. Oha lan elmas buldum. Hiç böyle şanslı olmazdım ama gene de elmas bulduk vallahi. Daha da var şurada, dur. Kır kır. Elmas buldum vallahi. Vardı burada ya. Nerede? Ah, lag oldu gene. Şuradan elmas vardı burada ama neyse. Şöyle biraz daha aşağı ya da bu şöyle bir ilerleyelim. Buradan gene diamond buluruz. İlk diamond'ımızı bulduk ya. Buradan ilerleyelim. Buradan belki gene bir tane diamond buluruz. Aa, kömüre de ihtiyacımız var. Kömürü de toplayalım. Çok iyi oldu şu diamond'ı buldum ya. Böyle kırmaya devam edelim. Yalnız ben videoda fazla konuşmuyorum da arkadaşlar. Ne bileyim konuşacak bir şey bulamıyorum. Şunları da toplayalım. Artık devam edelim. Çünkü bayağı bir ihtiyacımız var. Bir şey görünmüyor ya. Dur parlaklık. Hah. Parlak yaptım son. Oh be. Çok güzel oldu, tamam. Şimdi şuradan devam edelim. Kıralım, kıralım. Aha, redstone bulduk. Redstone görünce ben. Bunları... Ha ben niye meşale almam? Yapalım aslında. Hah, şöyle. Bir dakika ya. O ayarlar herhalde şuradaydı. Şey elimize alınca oluyordu ya. Nerede? Burada değil. Demek ki. Burada mı? Yok burada değil. Burada mı? Yok hiç burada olmaz. Burada değil herhalde. Al işte. Dondu ama.
Dondu lan. Hah, geldi, tamam. Şimdi neredeydi ya bu? Burada mıydı? Burada da değil herhalde. Al onu yapalım. Bir şey olmaz. Heh. Neyse şöyle kıralım o zaman. Ne yapalım? Yemek alalım şu diğer elimize de. Demirimizi de bulduk. Çok güzel. Demire biraz ihtiyacımız olduğu için. Bu arada arkadaşlar sandıkları da düzenleriz. Ya, buraları hızlandırırım ya. Ay gene diamond bulduk. Bir dakika arkadaşlar. Aha arkadaşlar kırıldı. Biz bir gidelim evimize. Aa, home yazınca zaten bu yatağımız aşınıyormuş. Tamam, çok güzel. Şuradan toplayalım, koyalım. Aa, lag girdi. Aha, auto saving dedi ya. Ondandır. Şimdilik kastı ya. Şu demirleri koyalım. Şurada da vardı demir. Ha, bu nasıl bir lag'tır ya? Hı. Vay be. Değişik bir şey oldu ama. Anlayamadım. Şunları koyalım. Kazmamız varmış. Tamam, çok güzel. 10 tane de diamond'ımız oldu. Bu diamond'a şey yaparız. Bilmiyorum, bir şey yaparız. Şimdi dursun. Şimdi arkadaşlar ben şu tuzaklı sandığın nasıl yapıldığına bakıp hemen geliyorum. Tamam, buldum arkadaşlar. Hemen şuradan, nerede bu? Ha, dur. Demire ihtiyacımız varmış. Öyle demirimizi alalım. Ah, lag var ya. Bu lag işini düzeltmemiz lazım. Nerede bu odunlarımız? Heh, tamam.
Bize bayağı bir lazım olacağı için. Lag olmasa çok güzel olacak da. Tuzak kancası 24 tane. Çok güzel. Şimdi şöyle de sandık yapıyorduk. Benim bayağı bir oduna ihtiyacım var. Oduncudan odun alırız olmazsa. Şöyle bir sandık yapalım. Böyle mi oluyordu? Aynen böyle oluyor. Tamam, şimdi gidip oduncudan odun almam lazım. Herhalde. Aynen orada. Oduncu da zaten marketini düzenliyor herhalde. <laughs> Oduncumuz iyi, tamam. Şimdi 64 tane mi var? 64 tane alalım. Şundan da lag oldu. Tamam. 128 tanesini de alalım bunun. Çünkü çok oduna ihtiyacımız var. Kaç liramız kaldı? 309 liramız kaldı. Tamam. Bayağı azaldı ama paramız bir şey olmaz. Değer yani. Gidelim. Gidelim, gidelim. Evimize gidelim. Evimize geldik. Bu arada arkadaşlar ben alt katı yaptım. Bayağı da güzel oldu. Kapatalım şu kapıyı. Lag oluyor ya. Neyse dur. Şöyle biraz sandık. Şunun yanına da tuzak kancası. Tamam. Oo, laga bak. Bu lag işini düzeltmemiz lazım bizim. Ne oldu bizim şimdi? Neyse. Gidelim biraz odun alalım. Şimdi buradan şöyle kıralım. Yalnız lagın da ötesi bir şey oldu artık bu.
Hı. Gülüyor bu kadını, hala çözemedim. Heh. Tamam. Şuralara da şöyle. Bunlar sonra düzeltir. Abi dur. Tuzaklı sandık koyduk. O içine ben sonra